Aselsan tarafından geliştirilen uzaktan kumandalı silah sistemleri ailesi içinde yer alan stabilize top sistemi STOP, deniz araçları üzerinde kullanılmak üzere tasarlanmış bir silah sistemidir. STOP sisteminde çift mühimmat beslemeli 25 mm veya 30 mm top kullanılabilmektedir. Atış kontrol bilgisayarı, gece ve gündüz görüş kameraları, lazer mesafe bulma cihazı gibi gelişmiş sistemlerle donatılmış olan sistem, sabit veya hareketli hedefleri otomatik olarak tespit ve takip etme yeteneğine sahiptir. Sistem, gemi üzerinde bulunan radara ve hedef gösterici setine de entegre edilebilmekte ve bu sensörler tarafından bildirilen hedefe otomatik olarak yönlendirilebilmektedir. Stop sistemi, meteorolojik sensörlerden alınan bilgileri, güverte eğim bilgisini ve hedef mesafe bilgisini kullanarak hassas balistik hesaplama yapabilmektedir. Sistemin stabilizasyon özelliği, otomatik hedef takip yeteneği ve hareketli hedeflere atış yapabilmek için geliştirilmiş olan hedef pozisyon tahmin algoritması sayesinde sistem hareketli hedeflere yüksek isabet oranıyla atış yapabilir. Sistemde uzun menzilli yüksek görüş hassasiyetine sahip gece ve gündüz görüş kameraları kullanılmaktadır. Böylelikle gece ve gündüz olumsuz görüş şartlarında çıplak gözle görülemeyen hedefler tespit edilebilmekte ve isabetli atışlar yapılabilmektedir. Sistemin uzaktan kumanda özelliği sayesinde nişancı karşı ateşe ve olumsuz hava koşullarına maruz kalmadan görevini yapar. Stop sisteminin kumanda birimi güvenli ve kolay kullanım sağlayacak şekilde geliştirilmiştir. Sağlamlaştırılmış sıvı kristal ekranda kameralardan alınan görüntülerin üzerinde nişangah, tarek yan ve yükseliş eksenleri açı bilgileri, elektrooptik sensörlerin görüş açıları, kalan mermi sayısı, sistemin çalışma modu bilgileri, arıza uyarıları gibi bilgiler gösterilir ve kullanıcı sistemi etkin bir şekilde kullanabilir. Sistemin dış görünüşü, radar kesit alanını daraltmak için özel olarak tasarlanmıştır. Sistemin kurulduğu geminin yapısına uygun olarak hem irtifa hem de dirisadan atışa yasak olan alanlar tanımlanabilmektedir. Stop sistemi, askeri standartların gerektirdiği sıcak, soğuk, nem, titreşim, şok gibi ağır çevre koşullarıyla elektromanyetik girişim koşullarında çalışabilecek şekilde geliştirilmiştir.
Sistem, hafif yapısı, uzaktan kumanda özelliği, otomatik hedef tespit takip yeteneği ve yüksek isabet yeteneğiyle her cins harp gemisi için mükemmel bir orta kalibre stabilize top sistemidir.